Merhaba arkadaşlar, Motorizmvlog kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir motorla sizlerleyim tekrardan. Kawasaki'nin Ninja beş yüz serisiyle beraberiz. Ninja beş yüz S E modeli, Special Edition modeli. Yine aynı şekilde diğer videolarımızda da olduğu gibi artılarını, eksilerini, kullanıcı deneyimlerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Yalnız videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız. Sizleri çok fazla bekletmek istemiyorum. Hadi videomuza geçelim.
Le pétard entre mes dents. Bah ouais, bah ouais. J'suis la B K, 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 K,
Videoma tasarımla başlamak istiyorum arkadaşlar. Motorun dışarıdan görüntüsü gerçekten çok güzel. Hani hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Gerçekten Kawasaki tasarımı diye bir şey var arkadaşlar. Hani motoru bir yirmi yirmi beş dakika test etme, sürme şansım oldu. Sağ olsun arkadaş bana al abi istediğin şekilde sür gez bak demişti motora. Ee, yolda giderken gerçekten hani bütün gözlerin üstünüzde olduğunu görebiliyorsunuz gerçekten. Bu, bu yüzden e, gerçekten motorun hakkını vermek gerekiyor. Şuradan bir farlardan başlamak istiyorum göstermeyi size. Farlarımız L E D arkadaşlar. Aynı şekilde keskin hatlarını bu modelde de Kawasaki mühendisliğini konuşturmuş en azından. Farlarımız L E D. Sinyallerimiz de aynı şekilde L E D arkadaşlar ve sağ ve sol granajda sinyallerimiz konumlandırılmış. Şuradan şu şekilde onu da göstereyim size. Motorumuzun stopu bu şekilde arkadaşlar. O da gayet yeterli aydınlatma ve boyuta sahip. Egzozumuzun görüntüsü bu şekilde. Gayet tatlı bir sesi var. Zaten biraz sonra e, sesini de sizlere dinleteceğim arkadaşlar. Yandan görüntüsü motorun bu şekilde. Çok büyük olmamakla beraber e, sivri bir depo tasarımımız var. Depo hacmimiz on dört litre. Fabrika verisi ise üç nokta sekiz arkadaşlar. Zaten teknik verilere geçerken bunları da tek tek size söyleyeceğim, bahsedeceğim. Motorumuzun aynaları üç kademe arkadaşlar. Şu şekilde bir, iki ve üç şeklinde aşağıya kadar inebiliyor, yukarıya kadar kalkabiliyor. Yani şehir içinde trafikte aynaları kapatıp rahat bir şekilde yolculuk yapabilirsiniz. Ve bunun yanında aynaların arkayı göstermesi çok iyi arkadaşlar. Diğer kullandığım racing makinelerde ise e, şimdi aynalar buna nazaran biraz daha yukarıda konumlandırıldığı için bazen arkayı çok net şekilde göremiyorsunuz. Ama bu motorda aynalarımızın konumlandırılmış şekli biraz daha aşağıda ve ayna çapı biraz büyük olduğu için çok net bir şekilde arkayı görebiliyorsunuz.
Bu yönden bize artı olarak geliyor. Teknik özellik ve ekran özelliklerine geçmeden önce son bir şey daha söylemek istiyorum. Selemiz gerçekten rahat. Şöyle zaten size göstereyim, siz de görebiliyorsunuz. Çok yumuşak bir selesi var. Artçı selesi ona nazaran bir tık daha sert arkadaşlar ama e, normal yolcu selesi şehir içinde ve şehir dışında gerçekten sizi üzmez. Çok rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde yolculuk yapabilirsiniz. Hani herhangi bir sırt ağrınız olmaz. En azından onun garantisini size verebilirim. Çünkü dediğim gibi yirmi yirmi beş dakika kullandım. Hani bu motor hem racing hem de naked şekilde kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde sizi yormuyor. Bu yönden de artı aldı en azından bizden. Bir sevdiğim özelliği daha var. Bagajımızın iç hacmi oldukça geniş arkadaşlar. Buraya çok rahat bir şekilde disk kilidi veyahut da avandalık vesaire falan çok rahat bir şekilde sığıyor. Şöyle yan koyalım. Kapatabiliyorsunuz. Buraya da ruhsatınızı koyabilirsiniz arkadaşlar. Motorumuz dört yüz elli bir C C, kırk beş beygir ve kırk iki Newton metre torka sahip çift silindir bir bloğu var arkadaşlar. Gerçekten torkunu ve beygirini yolda size güzel şekilde hissettiriyor. Gidişi, duruşu, her şeyi güzel. Önlerde yüz on ebatlarında lastik, üç yüz on milimetre disk ve çift pistonlu Nissin kaliperlerimiz var. Ee, ön diskimiz üç yüz on milimetre, Z Z R ve Z B'nin kullandığı disklerle aynı. Bu yüzden frenleri, ön freni çok kaliteli ve hani vurduğunuz an gerçekten hani ön freni sıktığınız an, e, şak diye duruyor motor arkadaşlar. Arkada yüz elli ebatlarında lastik, iki yüz yirmi milimetre diskimiz ve tek pistonlu Nissin kaliperimiz yer alıyor. Lastiklerimiz Dunlop fabrika çıkışlı. Hani lastikler pek iyi değil. En azından kışın çok fazla tutmuyor ama yazın ısındıktan sonra gayet yeterli bir tutuşu var arkadaşlar. Anahtarımız bu şekilde sustalı. Burada anahtarsız çalıştırma butonumuz var. Bir kere basıp çevirince motor gidon kilidinden kurtuluyor arkadaşlar. Bir kere daha çevirince ekranımız açılıyor. Ekranımızda sol üst tarafta boş göstergemiz var. Boş işaretimiz var. Devir göstergemiz var. Ee, yakıt göstergemiz var. Soldaki tuşla buradan kilometreyi değiştirebiliyoruz. Hani trip A, trip B aralarında geçiş yapabiliyoruz. Hararet göstergemiz burada. Saat göstergemiz burada ve kilometre göstergemiz, hız göstergemiz burada arkadaşlar. Sol ve sağdaki iki tuşa aynı anda bastığınız zaman ana menüye giriyor. Soldaki tuşla aşağı yukarı değiştirebiliyorsunuz. Ve seçtiğiniz menünün içine girmek için de sağdaki tuşa basıp menünün içine girebiliyorsunuz arkadaşlar. Geri çıkmak için ise aynı anda tekrardan ikisine basıp ana ekrana geri dönebiliyorsunuz. Motoru çalıştırdık.
Sesimiz de böyle arkadaşlar. Motorun tüm teknik özelliklerinden size bahsettim. Şimdi sıra geldi kullanıcı deneyimlerine. Havada biraz soğudu, o yüzden montumu giydim. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Direkt kullanıcı deneyimlerine geçmek istiyorum. Yalnız ben bir iki bir şey söylemek istiyorum. Bu motoru kullanırken şunlar benim dikkatimi çekti. Yani artı olarak dikkatimi çekenler. Bir, oturuş pozisyonu. İki, aynaların açısı arkadaşlar. Zaten bunları size söylemiştim. Anlatmıştım videoda. İçeriğinde var. Bu iki özellik motorun en büyük artılarından bir tanesi bana göre. Şimdi sözü Hasan'a veriyorum. Hasan, senin için bu motorun artıları nelerdir?
Merhaba. Öncelikle benim için motorun artıları şehir içi çok rahat kullanımı var. Motor güçlü, gidiyor, duruyor. yüz yetmiş kilogram ağırlığında olduğu için de manevrası hafif, rahat ve insanlar buna bakıyor.
Hafif.
Yolda giderken insanlar durup falan bakıyorlar.
Yani bir albenisi var değil mi? Renginden dolayı, tasarımından dolayı.
Albenisi var, renginden dolayı, tasarımından dolayı, Kawasaki kalitesi. Yani o renginden dolayı, evet.
Renginden dolayı. Bir Kawa, hani bir Kawasaki tasarımı var ama arkadaşlar bir de Kawasaki rengi var.
<laughs>
Kawasaki yeşili var bunun yanında. Yani başka?
Ve e, güzel bir motor. E, şehir içinde, şehir dışında çok kullanımca çok keyifli. Dediğim gibi ergofit özelliği var. Yani selesi çok rahat.
Evet, selesi gerçekten rahat.
E, o konuda e, arkadaşım dediği gibi arkayı çok güzel gösteriyor. Aynaların açıları güzel. Bagajı güzel. Lastiklere bir tık iyi olabilirdi.
Fabrikasyon Dunlop'tu zaten.
Dunlop lastikleri var.
Kışın hiç tutmaz. Yazın ısındığı zaman en azından güzel tutar.
Bunu tutar. E, o var. E, rüzgarlık bir iki santim daha yüksek olabilirdi.
Başka? Peki spor cam var mı Ninja beş yüzün? Hani şu an bu e, ön cam çok ufak. Hani en azından ben kullandığımda baktım. Herhangi bir rüzgarı kesme bir olayı yok. Direkt rüzgarı sanki naked motor kullanıyormuşuz gibi direkt alıyoruz arkadaş yani. Bu, bu yönden bir eksi bana göre.
Yani
Sana göre nedir? Sen nasıl yorumlarsın bunu?
rüzgar olarak yani tam yattığımızda çok rüzgar almıyor diyebilirim.
Hı hı.
Yani bir, bir santim daha yüksek olabilirdi. Yani bunu e, ama ben çok da fazla ben e, etkilemiyor ama dediğim gibi bir, bir santim daha yüksek olsa çok on numara daha olacaktı.
Ama aksesuar olarak satılıyor muhtemelen, değil mi?
Satılıyor, evet, aksesuar satılıyor. Yani tabii Kawasaki'nin biliyorsunuz aksesuarları biraz bir tık pahalı.
Dışarıda. Pahalı bir de Türkiye'de yok. Bunu en çok da ben muzdaribim arkadaşlar.
Türkiye'de
Hani bir Kawasaki kullanıcısı olarak, bir Kawa kullanıcısı olarak hani aradığım hiçbir aksesuarı Türkiye'de bulamıyorum. Hani muadil sitelerde var fakat vergilendirmeden dolayı çok yüksek maliyetlere geliyor ve gümrüklerden dolayı da her zaman sipariş veremiyoruz. O yönden Kawasaki'nin bir eksisi var bence. Aynı şekilde bu motor için de geçerli.
Bir eksisi daha var motorun.
Ee, bir eksi daha var. Evet.
Sence nedir?
Yani almak isteyen arkadaşlar beş yüz yirmi bin T L liste fiyatı var.
Hani çanta dolusu parayla gitmemiz lazım muhtemelen. Hani bayiye değil mi?
Biraz öyle oluyor.
<laughs>
Ee, yani gerçi kampanya yapıyorlar. Ee, taksit kampanyaları var.
Taksitlendirmesi var.
Yani gidip konuşmak, görüşmek lazım. Niyet olanlar e, çekinmesinler. Gitsinler, konuşsunlar.
Parası olanlar gitsinler baksınlar en azından. Belki bir test sürüşün müsaade ederlerse satış bayileri denesinler, sürsünler, baksınlar.
Yani denesinler, sürsünler.
Hani kesinlikle zaten sürdükten sonra motoru arkadaşlar hani ya tamam ben bu motoru alırım dersiniz. Hani öyle bir motor. Zaten dediğim gibi ben de Z dokuz yüz kullanıyorum. Hani yabancılık çekmedim motorda gidiş olarak. Hani gerçekten torklu bir motor, güzel bir motor. Neden dört yüz elli S R değil de Ninja beş yüz?
Ya lütfen Kawasaki. Kawasaki lütfen <laughs> yani.
Kalite diyorsun. Hani şimdi dört yüz elli S R kullanıcıları ya işte şöyle deliyorum, böyle saplıyorum falan diyebilir ama saygımız var ama bir de kalite var arkadaşlar. Sen bunu kaliteden dolayı muhtemelen
Ya bu, mo- bu motor sıfırdan yüze çok rahat çıkıyor. yüzden yüz seksene hiç soluksuz çıkabiliyor.
Hı hı.
Gerçekten güçlü bir motor.
Top speed olarak denedin mi?
Ee, top speed olarak ben yüz doksan altı kilometre hıza ulaştım. Tabii e, biraz yokuş aşağı bir de denemiştim. Onda da iki yüz dört gördüm.
Hı hı.
Ya tabii bu kadar ama yani e, en güzeli güvenli sürüş.
Güven.
Ya bir de sürekli top speed yapmıyoruz arkadaşlar yani. Şe-, şe-, şehir içinde motorun gücü gösteriyor.
Yani gittiğimiz yol belli zaten.
Yani hiç sollamada hiç sıkıntı çekmiyorsunuz şehir içinde. O konuda alacak olan arkadaşlar e, bu konuyu gözden geçirme, gözden geçirsinler mutlaka.
Toparlayacak olursak artılarından aynalar dedik, e, sele dedik, bagaj kısmı dedik, ayna dedik, yakıt fabrika verisinden bir bir buçuk litre fazla olabilir ama fazla değil.
Evet, fazla yakıyor.
İdeal zaten günümüzde hangi motor şu an beş altı litreden aşağı yakmıyor ki arkadaşlar. Bir de dört yüz elli bir C C bir bloğu var bu motorun.
Motorun
Anahtarsız çalıştırma, pardon, anahtarsız çalıştırma özelliği artı, ekranı artı, normal düz Ninja beş yüz serisinde ekran farklı. Bunda Z altı yüz ellinin, Z dokuz yüzün, işte Z X altının, dört R R'ın kullandığı ekran var. Güzel T F T bir ekran var. Zaten onu da koymuştuk incelemeye. Ee, genel itibariyle bu şekilde, kullanıcı deneyimleri de bu şekilde. Şehir içinde, şehir dışında oturuş pozisyonu olarak hem racing hem touring olarak, hani naked motor olarak her şekilde oturuş pozisyonuna gelen bir motor.
evet.
Yormuyor en azından. Benim aldığım hissiyat o.
Motor gerçekten yormuyor arkadaşlar. A-, e, bütün sürücü arkadaşlara kazasız belasız sürüşler diliyorum. Kesinlikle başlangıç motoru değil. Bunu bilin yani. E, ben buradayım, gücüm var benim diyor. Kullanmadan kimse de e, motora çamur atmasın lütfen. <laughs> Esarcılar. <laughs>
S R'cılara buradan bir gönderme. Arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. E, Hasan'da, Hasan'a da çok teşekkür ederim. Bize zaman ayırdı, motorunu incelememize müsaade etti, kullandırdı. Çok teşekkür ederim gerçekten ona da.
E, sesini de dinleyebilirsiniz arkadaşlar.
Videomuzu sesini sonradan videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Bir sesi kaldı çekmediğimiz. Onu da şu an çekip, e, koyacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz, beğen, beğenseniz de beğenmeseniz de bir like'ınızı alırım. Takibinizi alırım. Daha çok fazla motor var incelemeye alacağımız. Yani desteklerseniz bizi seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.